on dokuz Eylül Gaziler Günü nedeniyle Öğretmen Evi önünde düzenlenen törenle kutlandı. Kutlama programı Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasıyla başlandı.
Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılmasına müteakip Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir günü yüz elli üç sayılı kanunla Mareşallık rütbesi ve gazilik unvanının verilmesi nedeniyle on dokuz Eylül Gaziler Günü olarak kutlanmaktadır. Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi Elazığ'da da Gaziler Günü nedeniyle Öğretmen Evi önünde tören düzenlendi. Törene Elazığ Vali Vekili Mehmet Feyzi Dönmez, İl Jandarma Komutanı Albay Özay Eryürek, Vali Yardımcıları, Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yılmaz, İl Emniyet Müdürü Doğan Cangül, Türkiye Muharip Gaziler Derneği Elazığ Şube Başkanı Mehmet Namık Bulut, gaziler, gazi yakınları, askeri erkan, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Kutlama programı Öğretmen Evi önündeki Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasıyla başladı. on dokuz Eylül Gaziler Günü kutlama programı çelenk sunumunun ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile devam etti. Programda konuşan Türkiye Muharip Gaziler Derneği Elazığ Şube Başkanı Mehmet Namık Bulut, on dokuz Eylül Gaziler Günü, gazilerimizin şeref ve kahramanlık günüdür dedi.
on dokuz Eylül Gaziler Günü, aziz vatanımızın bağımsızlığı ve bekası uğrunda muharebe meydanlarında canlarını ortaya koyarak savaşan fedakar ve kahraman gazilerimizin şeref ve kahramanlık günüdür. yüz sene önce Haçlı Ordusu hüviyetine bürünen emperyalist küresel güçler, Türk'ün Anadolu'daki varlığına son vermek üzere topraklarımızı dört bir yanda işgal ettiler. Ülkemizi parçalamaya yönelik Sevr Antlaşması'nı milletimize zorla kabul ettirmeye çalıştılar ve bu maksatla Yunan ordusunu Anadolu'ya sürdüler.
Anadolu içlerine doğru ilerleyen Yunan ordusu on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Başkomutan Mustafa Kemal'in komutasındaki kahraman Türk ordusu tarafından Sakarya Meydan Muharebesi'nde hezimete uğratılmıştır. Çareyi savaş meydanından kaçmakta bulan Yunan ordusu bir sene sonra Dumlupınar'da tekrar aynı akıbete uğratılarak topraklarımızdan tamamen atılmıştır.
Ülkemizin bugün dünden olduğundan daha fazla iç ve dış hain odakların yoğunlaşan tehdidi altında olduğunu belirten Başkan Bulut, on beş Temmuz darbe teşebbüsü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerçek vatansever askerleri, Emniyet Teşkilatımızın ve asil milletimizin kahraman evlatları tarafından önlenmiştir ifadelerini kullandı.
Ülkemiz bugün dünden olduğundan daha fazla iç ve dış hain odakların yoğunlaşan tehdidi altındadır. on beş Temmuz'da Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yuvalanan millet ve cumhuriyet düşmanı hainler darbe teşebbüsünde bulunmuşlardır. Bu darbe teşebbüsü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerçek vatansever askerleri, emniyet teşkilatımızın ve asil milletimizin kahraman evlatları tarafından önlenmiştir. İç ve dış terör örgütü vatan hainleri aynı amaca hizmet etmektedirler. Bu hainlerin hedefleri ülkede karışıklık çıkartmak, Türk ordusunu yıpratarak Türkiye Cumhuriyeti'ni bölünmüş, zayıf bir ülke haline getirmek ve dolayısıyla küresel emperyalist güçlerin menfaatleri doğrultusunda Sevr'in gerçekleşmesini sağlamaktır. Bilinmelidir ki su uyur, düşman uyumaz.
Kahraman gazilerimiz de on beş Temmuz darbe girişimiyle ilgili değerlendirmelerde bulunarak bu vatan kolay kazanılmadı dediler.
Vallahi nerede diyorum memleketime hayırlı günler vere. Ne diyeyim? Memleketimiz görürüz halini. Bizim aklımız fikrimiz hep askerlerimiz de her gün asker vuruyor. Polis vuruyor, bizim gecemiz gündüzümüz buralarda kalmış. Yatamıyorum ben bile. Ha vurulmuş, ha ben vurulmuş. Benim için fark etmiyor. Benim için Ali Çetinkaya. Ben benim için canımı feda ederim. Memleketim için, torpağım için, insanlarımız için, sizin için. Biz niye, ne güne kalmışız, ne güne bekliyoruz? Hep bu günlere bekliyoruz.
Onlar vatan haini tabii ki. Onlar demokrasi düşmanı. Onlar zaten millet olarak karşı çıktık ve alt ettik yani hainleri. Söyleyeceğimiz bu, bundan ibaret.
Onlar hüsrana uğradılar. Tabii gizli emelleri açığa çıktı. Yani dev, devletimiz, milletimiz el ele, birlik, beraberlik içinde onların dersini verdiler. İnşallah bundan sonra o ders onlara bir küpe olur yani.
Allahu Teala bu memlekete huzur ve güvenlik versin. Allah gavurlara fırsat vermesin. Allahu Teala yardımcımız olsun.
Hainlerdir. Hainlerin devamı başı eğriktir. Dik değildir. Allah o fırsatı vermez, veremez de.
E, bugün on dokuz Eylül Gaziler Günü.
Türkiye Cumhuriyeti kolay kazanılmadı. O günkü şartlara göre ne silahımız vardı, ne ayakkabımız vardı. Atalarımız bu ülkeyi bize boşuna bırakmadı. Biz de bu ülkenin mirasçısıyız. Şehitlerin aynasıyız. Şehitler her zaman kalbimizdedir. Bu ülkeyi bize bahşeden başta Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşlarını, İstiklal gazileri, Kıbrıs gazileri, Kore gazilerini hepsini minnetten anıyoruz. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalanlar da Allah uzun sağlık ve uzun ömür versin. Tabii ki bu arada on dokuz, şey on beş Temmuz şehitleri de unutmuyoruz. Cenab-ı Allah bu memlekette bayrağımızı gökten indirtmesin, azanımızı dindirtmesin. Bir daha bu ülkede İslam marşını yazdırtmasın diyorum. Sağ olun, var olun.